Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf suresi elli altıncı ayeti kerimeye geldik. Dünkü dersimizde Yusuf Aleyhisselam'la Züleyha annemizin evlenmesinden bahsetmiştik. Tabi hayat devam ediyor. Şimdi Mevlamız şöyle buyurdu elli altıncı ayeti kerimede. Ve kezalike, işte böylece. İşte böylece yani Yusuf Aleyhisselam Hazine Bakanı ya da Maliye Bakanı ilan edildi Mısır'da. İşte böylece Mekkenne yerleştirdik li Yusuf'e, Yusuf Aleyhisselam'ı fil erdi, Mısır'da. Erz tabi yeryüzü ama Mısır manasında yerleştirdik. Yetebevve'ü, konaklasın için Yusuf Aleyhisselam minhe, Mısır'da haytü yeşâ, istediği şekilde. İstediği şekilde rahat rahat Mısır'da yaşasın diye biz diyor Yusuf Aleyhisselam'ı artık Mısır'a yerleştirdik. İşte buradaki Mısır'a yerleştirdik ne demek? Artık yani önemli bir konuma getirdik demek. Mevlamız Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam'ı burada önemli bir konuma getirdi. Arkasından da şöyle buyuruyor Mevlamız. Nusibü, biz veririz, bir rahmetine, rahmetimizi men neşâ'ü, dilediğimize. Şimdi bakın burada rahmetten murat ne? Tabii ki makam, mevki, mal, mülk, şöhret hepsi girer yani. Allah Celle Celaluhu dilediğine verir. E dilediğinden de alır. Yani hepsi Allah'ın elinde. Yusuf Aleyhisselam zindandayken, yani normalde düşünsen desen ki kardeşim bu adam zindanda, yarın öbürsü gün Mısır'a sultan olacak, kimse inanmaz. Ama Allah Celle Celaluhu işte adamı alıyor, yani bir devletin hükümdarı, sultanı yapıyor. İşte burada Mevlamız öyle buyurdu. Rahmet derken neyi kastetti? Yani nimetlerimizi, mal, mülk hepsini istediğimiz kulumuza veririz diyor. Tabi e, bizim niyetimiz Allah rızası ama Mevlamız Celle Celaluhu o rahmetten bize de versin. Hayırlısıyla inşallah. Şimdi kıymetli müminler şöyle geçiyor tefsirde, e, Ruhul Beyan tefsirinde. Diyor ki Yusuf Aleyhisselam Hazine Bakanı oldu. Peki. Tabi gerekli tedbirler alındı. Her yer ekilmeye başlıyor. Yusuf Aleyhisselam herkese emir veriyor. Zaruri meslekler haricinde, zaruri meslekler haricinde Yusuf Aleyhisselam diyor ki herkes buğday ekecek. Herkes. Yani bir tane diyor boş yer kalmayacak diyor. Ve orduya da emir veriliyor. Orduya, askere de emir veriliyor. Devlet işte memurlara, onlara da emir veriliyor. Herkes tarla ekiyor.
İşte buğday ekiyor, arpa ekiyor vesaire. Ondan sonra Yusuf Aleyhisselam'ın şöyle bir usulü var. Tabi insanlar mahsullerini alıyorlar. Mahsullerini alınca diyor ki Yusuf Aleyhisselam o ikinci yedi yıl için herkes diyor mahsulünün beşte birini bize verecek diyor. Devlete. Beşte dördü kendinde kalacak. Çoluğunun çocuğunun nafakası için, yemesi için. Beşte birini hani bugünkü ifadeyle vergi olarak alıyor Yusuf Aleyhisselam. Ve herkese şöyle diyor, yalnız başağından çıkarmayın. Daha önce de geçmişti. Diyor ki buğday diyor başağında kalırsa çürümez diyor. Daha çok durur diye. Yusuf Aleyhisselam beşte birini topluyor insanlardan. Bu şekilde tabi devam ediyor. Hatta diyor ki tefsirde Mısır'da ekilmedik yer kalmadı diyor. Yusuf Aleyhisselam'ın talimatıyla. Şimdi bu tabi bu süreç devam ediyor. Böyle bir yıl geçtikten sonra ondan sonra o Mısır'ın sultanı Yusuf Aleyhisselam'ı takip ediyor. Neler yapıyor, insanlarla ilgileniyor mu, görevinin hakkını veriyor mu, gerçekten bu işin üzerine düşüyor mu diye hakikaten Yusuf Aleyhisselam yani vazifede esiyor yani. Çalışıyor, hani böyle diyorlar ya. Ondan sonra ve e, Mısır'ın sultanı Yusuf Aleyhisselam'ı çağırıyor. Hani taht orada şimdi böyle, o sultanın oturduğu taht orada. Diyor ki Yusuf gel bakalım, işte diyor bu benim tahtım, otur bakalım. Bu benim tacım, tak bakalım. Bu da benim kaftanım, al bakalım giy. Ve Mısır'ın sultanı sultanlığı kime devrediyor? Yusuf Aleyhisselam'a. Hani ben de varım ama diyor benim varlığım yokluğum bir. Yani bu konuda ben sana çok güveniyorum. Sen hakikaten bu işi yapıyorsun. Bundan sonra ben diyor bütün yetkilerimi sana devrediyorum diyor Yusuf Aleyhisselam'a. Yani önce Maliye Bakanı olmuştu. Bir yıl boyunca işte o Mısır'ın sultanı onu gözetledi. Baktı ki bu ehil. Yani bu ülkeyi de güzel de yönetir yani. Ondan sonra bir yıl sonra Yusuf Aleyhisselam'a işte o sultanlık yetkisini veriyor. Tabii mesela e, tefsirde yine geçiyor. Arada mesela arada arada Yusuf Aleyhisselam o sultanla görüştüğü de oluyor. Yani adam artık köşküne çekildi, emekli oldu tabiri caizse yani. O Mısır'ın sultanı vazifeyi kime devretti? Yusuf Aleyhisselam'a devretti. Evet, bu şekilde kıymetliler yedi yıl geçiyor. Tabii burayı bitirelim ayet-i kerimeyi. Ve lâ nudî'u ecral muhsinin. Mevlamız buyuruyor ki biz ihsan eden, burada ihsan eden iyilik yapan demek yani. İyilik yapanların ecrini zayi etmeyiz. Tabii ihsanın birkaç manası var. Yalnız buradaki mana iyilik yapan demek. İyilik yapan, biz muhsinlerin, bir abimizle tanışmıştık. Allah selametlik versin. Tabii ben kendimi tanıştırdım. Ondan sonra sizin dedim isminiz neydi? O da şöyle dedi. Hocam dedi ben muhsinlerdenim.
Muhsin'miş ismi. Ondan sonra ben dedi Muhsinlerdenim. Muhsin iyilik yapan. Tabii bir de ihsan makamı var, o farklı. Hani Cebrail Aleyhisselam geliyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor ihsan nedir diye. Efendimiz de buyurdu yani Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen. Tamam sen Allah'ı görmüyorsun ama Allah seni devamlı görüyor. İşte bu hale, bu makama ne deniyor? İhsan makamı deniyor. İşte bu hal sahibine de muhsin deniyor yine. Ama tabii buradaki muhsin iyilik yapan demek. Yani iyiliklere imza atan Allah Celle Celaluhu iyilik yapanların, güzel davrananların ecrini elbette zayi etmez. Ve le ecrul ahireti, ahiret ecri ise, ahiretteki mükafat ise hayrun elbette daha hayırlıdır. Lillezine amenu ve kanu yettekûn, İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için elbette ahiret ecri daha hayırlıdır. Zaten mesela bir Müslüman bu dünyada birisine iyilik yaptığı zaman karşılığını beklemez yani. Hani Müslümansa, müminse, işi anladıysa yani, yani karşı taraftan bir mükafat, bir para, bir hediye beklemez. Kardeşim niye yaptın sen bu iyiliği? Allah için yaptık abi, ötesi yok. Allah görsün yeter. İşte ne deniyor? Sen iyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Yani Müslümanın bakış açısı bu. İşte öyle diyor Mevlamız da. İman edip Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için elbette ahiret ecri, ahiretteki mükafat daha hayırlıdır. İşte kıymet, kıymetli müminler yedi yıl şimdi böyle devam etti. yedi yıl bolluk yılları. İşte e, beşte birini insanlar ayırıyorlar. Yusuf Aleyhisselam'a vergi olarak veriyorlar. Ondan sonra böyle yedi yıl geçti. yedi yıldan sonra kıtlık yılları geldi. Şimdi kıtlık yılları geldi. Zaten Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri de bu arada gelecekler Mısır'a. Bu arada gelecekler. Hatta Yusuf Aleyhisselam Mısır'ın sultanına bunu demişti. Hatırlarsınız. Dedi ki bakın efendim bu yedi yılı iyi değerlendirelim dedi. yedi yılı iyi değerlendirelim. Ambarlarımızı buğdayla unla dolduralım. Bu dedi kıtlık çevre ülkeleri de vuracak. Onlardan bize gelecekler buğday almaya, acayip zengin olacağız dedi. E şimdi bir kral istemez mi zengin olmayı? İster tabii ki, çok hoşuna gitti onun. O zaman dedi gel sen Maliye Bakanı ol. Hazine Bakanı ol. Sen dedi anlamışsın, bir işi çözmüşsün. İşte yedi yıl sonra tabii yani artık ekiyorlar, bir, bir şey yok, mahsul yok, yağmur yağmıyor. Ondan sonra işte yavaş yavaş etraftaki insanlar, ülkeler Yusuf Aleyhisselam'dan işte buğday almaya geldiler, un almaya geldiler. Tabii şurası da yine güzel, e, ilginç. Yusuf Aleyhisselam e, suistimale sebebiyet vermemek için, suistimale sebebiyet vermemek için kendi halkına da unu cüzi fiyatta da olsa parayla sattı.
Kendi halkına da. Yani çünkü insanlar bunu suistimal edebilir. Herkes her istediği zaman alır gider. Herkes her istediği zaman alır gider. Kardeşim bu biter bu yani. O zaman yani insanlar bir şeyler versin onlar da diye. Şöyle geçiyor tefsirde. Diyor ki yedi yıl sonunda insanların diyor elinde avucunda hiçbir şey kalmadı. Çünkü yok yedi yıl bu az değil şimdi. Adam malını mülkünü buğdaya veriyor. İşte una veriyor. Ekmek yiyecek yani vermesi lazım. Ondan sonra işte hatta yedi yıl sonunda kral şöyle diyor. O önceki kral Yusuf Aleyhisselam'a ya diyor sen öyle biri çıktın ki diyor. Vallahi hepimiz senin kulun kölen olduk diyor. Ve ilave ediyor. Halbuki diyor Mısır'a geldiğinde sen köleydin diyor. Mısır'a geldiğinde sen köleydin. Şimdi diyor bizi o hale soktun ki hepimiz diyor senin kulun kölen olduk diyor. Yedi yıl bitince tabi Yusuf Aleyhisselam Mısır halkına aldığı bütün malı mülkü hepsini dağıtıyor. Tabi defterlerde yazılı onlar. Kim ne kadar vermiş ondan sonra herkese veriyor. Diyor ki hani böyle değil. İşte biz e, hayrı seviyoruz, cömertiz, mükafatı e, bağışlamayı seviyoruz diye e, herkese aldığı parayı Mısır halkına dağıtıyor. O yedi kıtlık yıl bitince. İşte bundan sonra da kıymetli müminler ve câe ihvetu Yusuf'e. He, bundan sonra da artık şimdi Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri geldiler. Tabi şu an kıtlık yılları. Allah nasip ederse buradan önümüzdeki derslerde okumaya devam ederiz. El Fatiha.